Bilinçaltındaki endişeleri silen uyku meditasyonuna hoş geldiniz. Bu meditasyonla birlikte gecenin huzurlu kollarına kendinizi bırakın. Her türlü rahatsızlığı ortadan kaldırın. Rahat bir pozisyon alın ve gözlerinizi kapatın. Bu anın tamamen size ait olduğunu ve herhangi bir dikkat dağıtıcı unsuru bir kenara bırakma zamanı geldiğini hatırlayın. Dikkatinizi nefesinize çevirin. Nefes alış ve verişlerinizi izleyin, onları kontrol etmeye çalışmayın. Sadece farkında olun. Her nefes alışınızda bedeninize ve zihninize enerji ve huzur getirdiğinizi düşünün. Her nefes verişinizde stresin ve endişenin bedeninizden ayrıldığını ve yerini hafifliğe bıraktığını hissedin. Şimdi bedeninizi tamamen gevşetme zamanı. Ayak parmaklarınızdan başlayarak yavaş yavaş tüm bedeninizi tarayın. Her bir kas grubunu rahatlatın. Ayaklarınız, bacaklarınız, karın bölgeniz, göğsünüz, kollarınız, elleriniz, boyun ve yüz kaslarınızın her birini bilinçli bir şekilde rahatlatın. Rahatlama hissinin tüm bedeninizi sardığını hissedin. Zihninizi bedeninizden ayrı bir enerji olarak düşünün. Onun da gevşemesine izin verin. Şimdi sıra olumlama cümlelerinde. Her bir cümleyi zihninizde tekrar edin ve onun enerjisini bedeninizde hissedin. Kendime güveniyorum ve her durumla başa çıkabilme yeteneğine sahibim. Geleceğim hakkında endişelenmek yerine şimdiki anı yaşamayı tercih ediyorum.
Her gün, her an daha güçlü ve daha huzurlu oluyorum. Hayatımdaki her şey tam da olması gerektiği gibidir. Ben güvendeyim, ben değerliyim, ben sevilenim. Bu cümleleri tekrar etmek, bilinçaltınızda endişe yerine olumlu ve güçlü düşüncenin yerleşmesine yardımcı olur. Olumlamaların gücünü hissettikten sonra bu olumlu enerjiyi bedeninizin her bir parçasına dağıtın. Kendinizi sevgi ve şifa enerjisiyle doldurun. Her hücrenizde bu enerjiyi hissedin. Artık tamamen rahatlamış ve huzurlu bir durumdasınız. Bu durumda kendinizi derin bir uykunun kollarına bırakın. Tüm olumlu enerjinizle kendinizi rahatlatıcı ve şifalandırıcı bir uykuya bırakın. Bu meditasyonu düzenli olarak uygulayarak bilinçaltınızdaki endişeleri temizleyebilir ve daha huzurlu, daha güçlü bir yaşam sürdürebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi uykular.